9. devir yeni dönem. Bundan sonra ne yapmak istiyorlar? Şu elimdeki kitap Rand Corporation'ın hazırlatmış olduğu çalışmalar ait bir kitaptır. Rand Corporation hepimizin bildiği gibi Türkçe emperyalizmin beynidir. Şimdi bunlar yeni dönemde ne yapacaklarına çalışma yaptırdılar. Dinliyor musunuz ne söylüyorum? Neyi planlıyorlar? Dördüncü rapor ise polis devleti yol haritası. Ne demek bu? Senin bir kimlik numaran var ya, bu kimlik numaranı verdiğin zaman artık öyle bir bilgisayar ağı kurulacak ki, nerede ne paran var, kimsin, nesin, ne iş yapıyor, nereden nereye gittin, istediği zaman bilgisayardan derhal bunları görecek. Diyor ki bugün şimdi biz diyor parayı kontrol ediyoruz ama bu kontrol yetmiyor. Yine de bir takım yardımlaşmalar yapılıyor. Bunları önlemek için bütün dünyada bir polis devleti kuracağım. Herkesin her için takip edeceğim. Bu polis devletini nasıl kuracağım? Adımlarla atma başladı biliyorsun Bir kimlik numaranı verdiğin zaman tamam, her şey belli. Şimdi bunu geliştiriyor, bu yetmez diyor, bizim diyor her şeyi İstediğimiz gibi kontrol altına almamız lazım. Ne istersek istediğimiz bilgi ulaşabilmemiz lazım. Buna göre bir dünya kuracağız. Polis devleti yol haritası. Bütün dünyadaki devletleri polis devleti getirmek için nasıl bir yol çözeceğiz. İncelemiş, raporlarını hazırlamış, muazzam paralar dökülerek hazırlanmış bunlar. Ortaya koymuş. Şimdi bunlar gerçekleştirmek istiyor.